Ruhları kullanma, spiritüel aldatmacanın tehlikesi. Bugün çok ciddi ve çok tehlikeli bir konuya değineceğiz. Theta Healing sisteminde ölü ruhlarla temas kurma, onları kullanma ve yönlendirme iddiası. ViannaStibal'in bizzat kendi sözleriyle ölmüş ruhlarla iletişim kurduğunu, onları kontrol ettiğini ve hatta Tanrı'nın ışığına gönderdiğini iddia ettiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Vianna şöyle diyor. Şamanlar ve büyücü doktorlar gibi şifacılar genelde onlara yardım etmesi için ruhları kullanırlar. Ruhlar ve otlarla pek çok harika şey başarabilirler. Bu ifade tek başına yeterli. Şamanizm, paganizm ve cinci geleneklerle birebir aynı çizgide. Ruhlara hükmetme, otlarla büyü etkisi üretme, ruhsal varlıklardan medet umma. Bunlar İslam'da kesinlikle haram kılınmış, hatta küfre götüren yollar olarak belirlenmiştir. Devam ediyor. Bazen bir ruh bu dünyadan göçtüğünde üçüncü ve dördüncü seviyeler sıkışıp kalır ve Yaradan'ın ışığına gitmeye korkar. Bunlar basitçe ışığa inanmayan ruhlar olabilir. İntihar etmiş ve sarsıcı ölümleri deneyimlemiş kişilerin ışığa gitmekten korkan Kızılderililerin ruhları olabilir. Burada açıkça şunu anlatıyor. Ölen bir kişinin ruhu bazen ışığa ulaşamaz, arada kalır, dünyada dolaşır. Bu tam olarak reenkarnasyonla karışık ruh göçü inancıdır. Oysa Kur'an çok net bir şekilde buyuruyor. Ruh Rabbimin emrindedir. Bu hususta size pek az bilgi verilmiştir. İsra seksen beş. Yani bu konuda konuşmak ve hüküm vermek bizim haddimiz değildir. Kaldı ki ölen bir ruhun dünyada dolaşıp geri dönmesi Kur'an'a göre imkansızdır. Şöyle devam ediyor Vianna. Bunlar basit bir kararsız ruh alıştırmasıyla Tanrı'nın ışığına gönderilebilirler. Yani bir uygulayıcı ruhla temas kurup onu ışığa yönlendiriyor. Bu Allah'ın iradesine doğrudan müdahaledir. Ayrıca bu ifadede Tanrı'nın ışığına gönderme gibi son derece mistik, Hristiyani ve batini bir dil vardır. İslam'da ışık metaforu mecazidir. Hiçbir ruh fiziksel bir ışığa yönlendirilmez. Ruhlar berzahta bekler, döndürülmez. Vianna şunu da anlatıyor. Kişinin ölümünden sonra bazı ruhlar Tanrı'ya gitmemekte ve sevdikleri insanlara geri dönmektedirler. Bu durumda insanlara zarar verebilirler. Theta bu ruhları Tanrı'ya gönderir. Buradaki inanç yapısı cin ve ruhları birbirine karıştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda uygulayıcıya Tanrı'nın yerine geçme yetkisi veriyor. Yani Tanrı'ya gitmeyen ruhları ben alırım, yollarım demeye getiriyor.
Bu hem akidevi bir sapkınlık hem de şirk kokulu bir kibirdir. Vianna son olarak şu cümleyi kuruyor. Kişinin bedenini işgal eden ruh, Yaradan'a bağlanıp onu Tanrı'nın ışığına gönderme emri verdiğinizde bu emre uymak zorundadır. Bu noktada artık şunu net görebiliyoruz. İnsan ruhlara hükmeden, emir veren, onları Tanrı'ya yönlendiren bir figüre dönüşüyor. Yani Allah'ın işini insan yapıyor. Bu açıkça ilahi bir rolü gasp etmek, şirk sınırlarını zorlamaktır. İslam'da ölmüş ruhlar geri dönmez. Hiç kimse bir ruhla konuşamaz, ona emir veremez. Kur'an bunu çok net söyler. Kim Rahman'ın zikrini görmezden gelirse ona bir şeytan musallat ederiz, o artık onun yoldaşı olur. Bu tür uygulamalar genellikle şeytanlarla bağlantı kurmaktır. Uygulayıcı fark etmeden şeytanlarla çalışır, onları ışık varlığı veya ataların ruhu sanır. Sonunda ise yoldan çıkmış olur. Unutmayalım, Allah'ın yarattığı ruhlar sadece onun emriyle hareket eder. Onlara kimse dokunamaz. Onları yönlendirdiğini zanneden kişi çoğu zaman şeytanların oyuncağıdır. Bu yüzden RuhÇağırma, ruh temizliği, ışığa gönderme gibi uygulamalar İslam'a göre batıldır, geçersizdir ve çok tehlikelidir. Bir sonraki videoda ego, kendini ilahlaştırmanın batıl dili konusunu işleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.